30 Ağustos Zafer Bayramı. Büyük Taarruz Zaferi'nin 102. yıl dönümünde bir kez daha coşkuyla bu zaferi kutluyoruz. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bu zaferde emeği geçen başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, sevgiyle, saygıyla anıyoruz. İşte Tüpraş Stadı'nda takımlar sahaya çıkıyor. Beşiktaş sahaya çıkıyor. Rakip Lugano 3-3'ün rövanşında Beşiktaş'ı buradan Avrupa Ligi'nde grup etabına, lig etabına uğurlamayı umut ediyoruz. Bunu umuyoruz. Başka aklımızdan hiçbir şey geçmiyor. Radu Petrescu işaretini veriyor ve maç başlıyor. Başarılar Beşiktaş. Vurduğun gol olsun Beşiktaş. Rafa Silva önünde bir boşluk oluştu. Rafa Silva gidiyor. Arkadan bir müdahale, yine faul. Bir kez daha faul, bu kez Aliseda faul yapıyor. Gedson'un pası şimdi. Masuaku! Direkt ikinci pozisyon, gol! Immobile! Erken dakikaların golcüsü Ciro Immobile! 7. dakika Immobile! 1-0 öndeyiz. Beklediğimiz gol, istediğimiz gol çok erken geliyor Immobile ile. Masuaku müthiş vurdu. Dönen topu Immobile tamamladı. Aliseda orada hareketli, Gabriel Paulista. Svensson. İyi kontrol. Rafa Silva bıraktı Rashica'ya. Immobile içeride. Semih uzak tarafta. Yerden orta elle oynama beklentisi. Valenzuela'nın sarı kartı var. Oyun devam ediyor. Hakem düdüğünü çalmadı. Şimdi Semih vurdu. Savunmadan çıktı, korner. Avantaja bıraktı Radu Petrescu. Pozisyon devam ediyordu. Ama tabii Valenzuela'ya bir ikinci sarı kart. İkinci sarı kart gerekir miydi? Bu tartışılır. Yaptı ortasını Rafa Silva. Uzak tarafa açıldı. Orada Masuaku, hakeme bakıyoruz. Penaltı beklentisi. Radu Petrescu devam ettirdi oyunu.
Mahmut. Zanotti ıskaladı. Şimdi etkili atak şansı. Rafa Silva ara pası Immobile. Son anda savunma. Devam ediyoruz. Immobile çıkardı, ters bir vuruş Saipi. İkinci golün kıyısından dönüyoruz. Ciro Immobile. Masuaku orta yaptı, arka direk. Ah, dokunamadı Gabriel Paulista. Boş pozisyonda yetişemiyor topa Brezilyalı stoper. Steffen yaptı ortasını. Kafa vuruşu Mert. Elvafi ıskaladı. Rashica karşı karşıya, kaleci Saipi. Bir net fırsat daha kaçıyor Beşiktaş adına. Aliseda. Elvafi pres sürüyor. Rashica'da kaldı. Şimdi pas Immobile. Immobile vurdurmadılar. Uzaktan El Musrati. El Musrati orada. Masuaku'nun ortası. Semih dışarı vuruyor. Çok uygun pozisyon. Semih Kılıçsoy isabetli vuramadı. Papadopoulos. Presimiz var. Elvafi yine hatalı pas. Rashica, Rafa Silva yanında. Bıraktı Immobile'ye. Gol gelsin artık. Kaleci ikinci pozisyon çizgiden çıkardı. Ah, neler kaçıyor Semih Kılıçsoy. Neler kaçıyor neler. Önce Immobile, ardından Semih, kaleci Saipi ve Lugano savunması bugün ikinci kez çizgiden top çıkıyor. Jetson. El Musrati kaybetti topu. Tehlikeli geliyorlar Bislimi. Sol tarafa Aliseda içeride. Top dışarı çıktı. Ignacio Aliseda isabetli vuramıyor. Orta ceza alanında tehlike olabilir. Masuaku ardından uzaklaştırıyoruz. Savunma arkasında şimdi tehlike var. Ceza sahası içi, arka direk ve top ağlarda bir anda savunmanın arkasına atılan pas. Vladi topu boş kaleye gönderiyor 59. dakikada. Skora denge geliyor.
Paulista'nın pası şimdi Immobile. Jetson sıyrıldı. Jetson gidiyor. Solda Semih Kılıçsoy. Rafa Silva, Immobile içeri girdiler. Semih Kılıçsoy yerden pası. Jetson topun üstüne atladı. Jetson, bu ne güzel gol! Jetson Fernandes. Portekizlerin işbirliği. Rafa Silva, Jetson Fernandes ortaklığı. Yıldızların ortaklığı. Beşiktaş'a ikinci golü getiriyor. Semih Kılıçsoy topla buluştu. Ardından Semih ortaya çevirdi. Jetson topun üstten atladı. Rafa Silva. Sen nasıl bir ustasın? Sen nasıl bir klassın? Harika bir pas. Müthiş bir son vuruş. Harika bir bitiricilik Jetson Fernandes'ten. Immobile'nin baskısı. Papadopoulos önünde kaldı. Geçmedi top. Immobile şimdi karşı atak şansı, harika bir çalım. Dumbia'nın belini kırdı. Ciro Immobile şimdi pası Rashica sol tarafa, karşı karşıya Rafa Silva! Rafa Silva! Gecenin yıldızı ben olacağım diyor. Çok kararlı Rafa Silva. İşte şimdi oldu. İşte şimdi fark arttı. İşte şimdi Avrupa Ligi'nin kapıları sonuna kadar aralandı. Rafa Silva. 4 dakika arayla 2 gol buluyoruz. İkinci golde asist yapan Rafa Silva üçüncü golü imzasını çok klas bir şekilde atıyor. Bottani geçmiyor Masuaku'dan. Steffen kaybetti. Jetson Fernandes aldı. Jetson gidiyor. Solda Immobile var. Şimdi ona doğru. Immobile. Immobile içeride. Immobile çekti solda. Immobile! Immobile! 71. dakika. Beşiktaş'ta neler oluyor? Dolmabahçe'de neler oluyor? Giovanni Van Bronckhorst kalkın ayağa diyor. Kalkın ayağa. Zaten hiç oturmadı ki Beşiktaşlı taraftarlar. Müthiş futbol, müthiş goller. İşte beklenen goller. İkinci yarıya saklanmış demek ki. 4-1 oldu. Dakika 72. 6 dakikada 3 gol.
Rafa Silva. Rafa Silva sağ tarafa aktardı. Rashica hareketli. Rashica. Rashica uzak tarafa. Gedson Fernandes göğsünde yumuşattı. Sola bıraktı. Ernest Muçi. Kaleci Saipi ikinci pozisyon. Rafa Silva dışarı çıkıyor. Korner. Gole doymaya niyeti yok bugün Beşiktaşların. 17 yaşında Mustafa Hekimoğlu Süper Kupa maçında bir gol atmıştı. Hazırlık maçlarında çok etkiliydi. Graser'e karşı iki gol attı. Uzaktan şut şimdi. Mert Günok iyi uzanıyor. Svensson. Salih Uçan tek top gol pozisyonu ve dışarı çıkıyor. Çok yazık oldu Ernest Muçi. Mustafa iyi indirdi. Salih şimdi ceza alanına girdi Salih. Yerden pası Mustafa arkasında kaldı. Muçi vurdu Sahibi. İkinci pozisyon, beşinci gol. Salih'le başladı. Salih'le bitti. İkinci pozisyon, beşinci gol. Bu şov zirvede noktalanıyor. 90+2, Beşiktaş 5, Lugano 1. Son düdük geliyor Radu Petrescu'dan. Beşiktaş Lugano'yu 5-1 mağlup ediyor ve Avrupa Ligi'nde grup etabına kalmayı başarıyor.